Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Kıymetli dostlar, bizlere destek olmak amacıyla kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, Azerbaycan şartlarını açıkladı. Ermenistan bunu yaparsa Türkiye'nin olduğu oluşuma katılabilir ifadesi kullanıldı. SETA'nın Azerbaycan-Türkiye münasebetlerinin gelecek 10 yılı paneline katılan Azerbaycan Cumhurbaşkan Yardımcısı Hikmet Hacıyev, Ermenistan'ın işgal politikasına son vermesi halinde Türkiye, Azerbaycan, İran, Rusya ve Gürcistan'ın dahil olduğu bölgenin refahı için başlatılan oluşuma dahil olabileceğini açıkladı. Panelde konuşan Hikmet Hacıyev, Türkiye-Azerbaycan ilişkisinin ortak medeniyet, ortak kültür, ortak tarihle ulusal ve duygusal bağlardan beslendiğini, bunun ebedi bir kardeşlik olduğunu açıkladı. İki ülke ilişkisinin sadece çıkarlar açısından ibaret olmadığını, Türkiye ile Azerbaycan ilişkisinin bütün bölgenin kaderini değiştirdiğini, devletlerin barış, huzur, refahın gelişmesine katkı sağladığını ifade etti. Konuşmasına devam eden Hikmet Hacıyev, bir Kafkasya ülkesi olan Türkiye'nin bölgenin geleceğiyle ilgili süreçlerde önemli bir görevi üstlendiğini vurguladı. Azerbaycan, Gürcistan, Türkiye arasındaki işbirliğine Ermenistan'ın katılmasının yanı sıra Türkiye ile Azerbaycan hakkındaki iddialarına, işgalci politikasına son vermesi halinde bölgenin barış, refahı için başlattığı oluşuma dahil olabilir ifadesini kullandı. Allah Türkiye yar olsun. Allah İslam'a yar olsun.